Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nden Müstehcenlik Operasyonu, dört gözaltı, iki tutuklama. Iğdır Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın destekleriyle Iğdır İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince müstehcenlik suçuna yönelik geniş kapsamlı bir operasyon gerçekleştirildi. Başsavcılık tarafından yürütülen müstehcenlik soruşturmaları kapsamında yapılan teknik ve fiziki takip çalışmaları sonucunda, çevrimiçi ortamda müstehcen görüntülerin izlenmesi, depolanması, satın alınması ve yayınlanması suretiyle Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi altıncı maddesi kapsamında suç işlediği tespit edilen şahıslara yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. üç Şubat iki bin yirmi altı günü saat sıfır altı sıfır sıfırda Iğdır İl Merkezi'nde dört farklı adrese yapılan baskınlarda dört şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Operasyon sırasında yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyale el konulurken, ayrıca bir adet ruhsatsız tabanca ile yüz on adet dokuz çarpı on dokuz milimetre fişek ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından şüpheli şahıslar beş Şubat iki bin yirmi altı tarihinde mevcutlu olarak Iğdır Cumhuriyet Başsavcılığa sevk edildi. Savcılık sorgularının ardından mahkemeye çıkarılan şüphelilerden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderilirken, diğer iki şüpheli hakkında adli kontrol kararı verildi. Yetkililer, siber ortamda işlenen suçlarla mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini vurgulayarak, toplumun huzur ve güvenliğini tehdit eden her türlü yasa dışı faaliyete karşı çalışmaların aralıksız devam edeceğini belirtti. Operasyonla ilgili gelişmelerin kamuoyu ile paylaşılmaya devam edileceği ifade edilerek, vatandaşların şüpheli durumları güvenlik güçlerine bildirmelerinin önemine dikkat çekildi.